Biz mürciyenin iddiasını, inancını, e, ideolojisini bugün çok fazla söz konusu etmiyoruz. Buna ihtiyaç duymuyoruz ama günümüzde mürciye de yeniden hortlamış gibidir. Sen kalbime bak diyen insanların tavrı tam da mürciyenin tavrıdır. Hatta biliyorsunuz Yaşar Nuri Öztürk artık son geldiği nokta itibarıyla amellerin tamamen önemsizliğini vurgulayan bir noktaya geldi ve deizmi savunmaya başladı. İlahi emirlere, yasaklara riayet etmek şart değil. Peygamber, Kur'an, sünnet tanımak şart değil. Bir Allah'a iman etsin kişi kurtulur noktasına geldi maalesef. İşte bu o süreci gösteriyor. Nereden kalktı Yaşar Nuri Öztürk ya da onun gibi insanlar? Nereden kalktılar, nereye geldiler? Zahid Efendi merhumun sözünün ifade ettiği yerden kalktılar. Önce mezhepleri reddettiler. Mezhebe intisabı reddettiler. O bir sistemin insanı kıvamda tutan, istikamette tutan bir sistemin insanın bilincinde dağılması anlamına geliyor. O kayıt kuyut, o bağlar, o aidiyet duygusu, düşüncesi bir kez zedelenip tahrip olduktan sonra artık onu bir yerde durdurmak herkes için en azından mümkün olmuyor. Bu bir adım sonra sünnete gidiyor, bir adım sonra Kur'an'a gidiyor, bir adım sonra da deizme gidiyor, Allah korusun. Amelle iman arasındaki irtibatı iyi gözlemek lazım. O irtibatın zayıflamasına müsaade etmemek lazım ki bu ikisi arasında ontolojik olarak bir münasebet olduğu gerçeğini atlamayalım.
Yaşadığına inanmak.
Evet, bugünkü durum odur.